Genel izleyici.
Çiftin detaylı bir özgeçmişini alıyoruz. Özellikle kadının hormon tahlilleri, rahim filmi görüntüsü, erkeğin sperm incelemesi ama tabii ki en önemlisi bizim kendi muayenemiz ve ultrasonografik inceleme. Tüm bu değerlendirmelerin ışığında bir tedavi modeli belirliyoruz.
7 yıllık evliyim. Normalde biz 6 ay eşimle çocuk sahibi olmak için çabaladık ama olamayınca tüp bebeğe başvurduk. İlk önce aşılama gibi başladık ama olmayınca tüp bebeğe geçtik.
Yumurta rezervinde azalma ve ileri kadın yaşı, kadında yumurtlama problemleri, spermde sayı eksikliği, şekil bozukluğu, hareketle ilgili problemler, tüplerimizde olabilecek problemler, endometriozis gibi endikasyonlar, nedeni belirlenemeyen infertilite. Özellikle ailede genetik bir hastalık taşıyıcılığı varsa bunların hepsi tüp bebek nedenleri içerisinde.
Bir hipofiz bezimin yarısının olmayışı var. Bu da yumurtalıklara uyarı vermediği için bir nevi hani tüp bebeğe iten sebeplerden bir tanesi buydu. Kilonun hamile kalmayı etkilediğini öğrendiğim zaman dedim ki ne kilo vermeliyim. Spor ve diyetle 15 kilo verdim ve ondan sonra hamile kaldım.
Erkekte mikrotese, TESA, sperm seçimini daha iyi sağlayabilmek için kullandığımız mikroçip işlemi, embriyo glue, bu özellikle ileri kadın yaşında erken menopoz riski taşıyan hastalarda ya da rahim içi problemlerinde PRP yöntemi uygulanabilir. Preimplantasyon genetik tanı, embriyolarda genetik olarak bir problem varsa bunu tespit etmeyi sağlayan oldukça ileri bir yöntem. Ciddi yumurta rezervi azlığı olan ya da yumurta rezervi azalmasına neden olabilecek kanser hastaları, bu hastalarda mutlaka yumurta dondurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bekarların da yumurta rezervi azalmaya başlaması riskini düşünerek adım atmalarını şiddetle öneriyoruz. Adetin ikinci ya da üçüncü günü genellikle tedaviye başlıyoruz. İstiyoruz ki bazı hormonal dokunuşlarla yumurta sayısını artırmaya çalışalım. 2 hafta boyunca hastamızı 2-3 günde bir yumurta gelişimini kontrol etmek için kliniğimize çağırıyoruz ve yumurtalar belli bir gelişim aşamasını tamamladıktan sonra da laboratuvar ortamında topluyoruz. Kalitesi iyi olan ve olgun gördüğümüz yumurtaları donduruyoruz. Bu dondurma işlemi şu anda 5 yıllık izinli Sağlık Bakanlığı tarafından.
Bir kız bir erkek olduğunu öğrenince daha çok mutluluğumuz ikiye katlandı. Zor süreçler ama yani her an onları gördüğünüzde şükrediyorsunuz.